Evet abi, sizlerle şöyle bir takım bir paylaşalım abi. Evet, bizim dişi çıktı. Benim dişi çıktı abi. Evet abi, bir takım da buradan biz kendimize aldık. Yunus abi bizi kırmadı. Değil mi Yunus abi?
Evet, evet.
Şu yavruları da bir göster de Yunus abi. Bize hayırlı olanları. Evet abi, bu yavruları büyüyünce sizlerle sahiplendireceğiz sizlere abi. Şu yavruları şöyle bir eline al abi. Bunların anne babayı da biz aldık abi. Bunları da kendimiz besleyeceğiz.
Öbür yavru nerede bilmiyorum.
Beyaz yavruları diyorum şunları.
He.
Eline bir al diyorum.
Beyaz yavrular. Antika ya.
Evet abi. Bunlar 13-14 kuyruk muydu?
Evet, 13-14 kuyruk.
Evet abi, bu yavruları sizlerle buluşturacağız. Bunların anne baba baba bu. Onlar da bize geçti abi. Onlar da bize geçti. Onları üretip yine sizlerle buluşturacağız abi.